Herkese merhabalar. House Flipper dördüncü bölüme hoş geldiniz. Ee, oyunu ara vermiştik ama tekrar oynamak istedim. Yani benim de biraz canım şey yaptı, böyle oynamak istedi. Oyunu ben sevdim. Böyle bir görev var. Farklı geldi bana. Buraya bir gidelim. Ee, yine eğer böyle sıkıcı bir durum olursa hemen araları atlarım, hızlandırırım, kopartırız, keseriz, biçeriz, bir şeyler yaparız. Şimdi bizden birkaç bir şey istiyor. Oradan güzel bir para kazanıp sonrasında halledebiliriz. Çöpü dök, kiri temizle falan diyor. Hemen onlar basit artık. Heh, şu. Tamam. Orada da kirler var. Hemen buralarda gördüm. Biz yeteneklerimizi arttırdıkça kirlerin de seviyesi artıyor sanırım. Daha yavaş çıkmaya başlamış. Bazı koyu kirler biraz daha yavaş çıkıyor. Ve kontrol edelim. Sağımızda solumuzda kaldım başka. Şurada birazcık var. Tamamdır. Yani ne kadar, nereden boyalar bu kadar pis evleri çok merak ediyorum ya. Hemen şöyle çelimizi çöpümüzü toparlayalım. Burada cam falan da var. Ben hemen burayı bitiriyorum. Sonra hemen geliyorum. Dararam. Evet, evi odamızı en azından tertemiz yaptık. Camları temizledik. Her zamanki gibi temiz hava girsin diye camlarımızı açtık. Her yerimizi silip süpürdük. Bu odayı hallettik. Hemen hızlıca şu odayı halledelim. Fayansları gayet hızlı temizleyebiliyoruz. Orada bir parça kaldı. Böyle mi yapmak gerekiyor? Heh. Camların önünde kalmış. Kapıyı kapatalım. Buralar biraz pis kalmış. Biraz da burada bir yerde gözüküyor. Tamamdır. Odanın temizliğini hallettik. Cam temizlemeyi özlemişsinizdir belki. Bu camı <laughs> beraber temizleyelim. Zaten artık pratikleştiğimi de hatırlıyorsunuzdur. Öyle çok daha kıvrak hareketlerle rahat rahat camımızı temizleyebiliyoruz.
Bu camımızı da açalım. Kapımız da açık kalsın. İçeri doğru açık kalabilir. Çöpü kir temizle, camı temizle. Ee, ben yine burayı o zaman halledeyim. Mobilya tarafını beraber yaparız diye düşünmüştüm. Hemen geliyorum. Ve karşınızda pırıl pırıl, gıcır gıcır bir oda daha. Camlar açıldı. Tertemiz hava giriyor içeri. Kapıyı tekrar şöyle içeriye doğru kapatalım. Evet. Burası bizim güzel odamız olacak sanırım. Bu odayı beraber halledebiliriz diye düşünüyorum. Ben şöyle hızlıca şuraları toparlayalım. Hızlı bir şekilde önce temizliğimizi halledelim. Bundan sonra camı temizleyeceğiz. Pastel pembeye boyayacağız. Eşya satın alacağız. Beşik, kitaplık, alt değiştirme, masa dolu, masalı dolap. Uf, iki tane. Wow. Burası bayağı eğlenceli gibi gözüküyor. Ben de zaten burası için bu iş teklifini kabul ettim. Farklı diğerlerinden. Dolap yapmamızı falan istiyordu. Radyatörün altında var biraz daha gördüm. Sağ taraftaki şeyde gösteriyor olması da bizim için gayet iyi. Artık görebiliyorum en azından. Ya ilk bölümde eteğin altını boyamayı unutmuşum ya. Ben izlerken fark ettim. O odada saatlerce şey aradım ya. Resmen boyamak için yer aradım. Burası kaldı. Tamam. Hemen ben pencereleri temizliyorum. Camlarımızı açalım. Ve küçük bir penceremiz daha var. Bunu da hemen hızlıca temizleyelim. Sonra odamızı hemen hızlıca boyarız. Sonra e, malzemelerimizi alırız. Tamamdır. Renkleri var. Pastel pembe. Şimdi tabletimizi aldık. Dükkan diyelim. Pastel pembe. Burada boyut seçebiliyormuşuz. Geçen fark ettim. Ve güzel büyük bir boy alalım. Sonra boyamızı aldık. Kolumuzu doldurduk. Kapımızı falan kapatalım. Şöyle bir, iki. Aa, ben artık üç tane aynı anda boyayabiliyordum ya. Hatırladım, hatırladım. bir, iki, üç. Çok daha hızlı. bir, iki ve üç. bir, iki, üç. Tekrar boyamızı dolduralım. Bu şekilde daha iyi oldu. Yani boya kısmı daha kısa sürüyor. Tek bir tanesinde iki tur yapabilir miyim acaba? Evet, deneyelim. Tam yapamadık sanki ya. Şurada bir görelim de yan yana. Şu en azından tam olmamış. üç. Evet, şu an hmm. Değil mi? Var mı boyamız ya? Ben o ara fark etmedim. Boyamız var. Tamam. Sanırım işimizin yüzde yetmişini tamamlayınca teslim edebiliyoruz. Onun uyarısı geldi. Ben yanlış görmediysem. Burası sanki açık mı kalmış? Anlamadım. Yetmedi. Yetseydi orası da. Boya yine yetmeyecek galiba ama küçük boyunu alırız. Hiç problem yok. Dolduralım tekrar. Gerçekte de keşke evler bu kadar hızlı boyanabilse ya. Bu kadar lekesiz, kolay.
Sanırım boyamız yetti. Evet. Boyamız yetti. Bunu satabiliriz. Ne diyor? Beşik. Bir tane beşik alalım hemen. Yan diyelim. Kapatalım burayı. Beşik. Renk belirtmedi bize ama e, kız çocuğu olacak dedi. Beyaz. Beyaz olsun. Bence beyaz olsun. Çirkin oldu. Ah, beyaz. Tamamdır. Hı. Ha, bunları biz yerleştireceğiz. Böyle çekmeceleri var. Nerede çekmeceleri? Buradaymış. Tamam. Beşik nerede olsun? Kapıyı açınca annesi görsün karşıdan. Böyle burada bir yerde olsun beşik. Tamamdır. Al kitaplık, hemen kal kitaplığı da alalım. Bu da beyaz olsun bence. Bunu da beşiğin yakında bir yere yerleştirelim. Alt değiştirme dolabı alalım. Yastık pembe olsun bak. Onu da hemen beşiğimizin yanına koyacağız. Ne kaldı? İki tane puf kaldı. İki tane de puf alalım. Puf. Hmm. Puf puf puf. Şimdi puf nasıl olacak? Şöyle sanırım annesinin oturacağı şekilde. Böyle bir şey olabilir ya. Yani bence böyle bir şey. Burada. Ee, bunu kabul etmedi. Niye bunu kabul etmedi? Nasıl puf alacağız acaba? <laughs> Aletler değil, döşemeler. Lambalar, mobilya. Tamam. Çocuk.
Çocuk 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 çocuk. Puf arıyorum çocukla. Çocuk maması görmedim. Siz gördünüz mü? Yani kaçırdım mı acaba? Puf puf puf. Çocukta puf yok ki ya. Yani e, bulamadım. Bulamayacağım da muhtemelen. Onun için onu hiç alıp şey yapmak istemiyorum. Böyle evin her tarafını temizledik. Puflarınız eksik kaldı. Yani pufları da umarım kendiniz alırsınız. Bu bölümlük bu kadar diyelim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.